Selamlar arkadaşlar. Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Cannon Brawl'la oynuyoruz. Her zamanki gibi çekişmeli mücadelemize devam edeceğiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sarp kardeşim.
<laughs> Abi yine yeni yeniden diyorsun.
Yine seni taklaya getireceğim. Yine yeni yeniden.
Geçen maçımız biliyorsun 20 küsür dakika sürmüştü abi. Bakalım.
Evet, bayağı bir uğraşmıştık.
Aynen, bakalım bu nasıl olacak. Oo, Minion.
Abi bu sefer sana farklı bir karakter seçtim. Hadi bakalım kardeşim.
Abi ben paso prensesim, ne ayak? Beni prenses mi ilan etti oyun acaba?
Abi sen...
Ne oldu?
<laughs> Aynen abi, olabilir.
Olabilir değil mi abi?
Biraz sıkıntı kardeşim.
Biraz sıkıntı. Abi iki adamın yani öyle prenses falan olmaz abi.
Ya <laughs> abi erkek adamın yok buraya uymuyor ya.
<laughs> Abi yok, olmuyor, tamam.
<laughs>
Abi.
Buraya olmuyor kardeşim.
Aynen abi, şimdi seni çok pis taklaya getireceğim diyorum her başta ama olmuyor abi. Neyse dur bakayım.
Aynen, her oyunda aynı şeyleri senden duyuyoruz Sarp. Ancak
İcraat yok mu diyorsun?
aynen abi.
İcraatına icraat abi, dur.
Hadi bakalım kardeşim.
Hadi bakalım.
Hayırlı yolculuklar.
<laughs> Hayırlı yolcu.
<laughs>
Gene her zaman gibi konuşamayacağız abi.
Abi yani bayağı bir uğraşıyoruz biliyorsun yani kolay değil bu işler.
Aynen. Aynen abi. Bu işte böyle sizin düşündüğünüz gibi takli işler değil. Takliciler. Durun. Challenge'ına challenge.
Abi o ne iş, bombalarım diyorsun ha.
Abi hemen bombalarım. Hemen hiç durmam. Huyum değil. Huyum batsın.
Abi şöyle ben şurayı bir toparlayayım kardeşim.
Abi sen toparla. Vay abi. O abi. Senin şey bayağı güzelmiş.
Abi ne iş?
Sen ne yapıyorsun? Aşağıdan benim paramı mı çalıyorsun?
Aynen abi. Abi şimdi dur.
Evet abi.
Hop taklaya geleceksin.
O oradaki girişimlerin pek güzel değil ama bakalım. Abi gene konuşamıyoruz biz.
<laughs> Aynen ya biz bir dakika ne oldu bize, sustuk iyice.
<laughs> Aynen, biz sanki böyle şey yani videoda değiliz, oynuyoruz falan değil mi?
Abi yapıştıracağım. Aynen aynen.
Abi bak, challenge'ına challenge, dur.
<laughs> Abi ne iş?
Taklaya geleceksin.
Hop ne iş?
Taklaya geleceksin abi.
Abi takliye geleceğim. Oğlum bu sefer harbiden güzel oynuyorsun Sarp.
Eyvallah abi, eyvallah.
Of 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 of.
Eksik olma abi.
Ama ben burayı alırım kardeşim.
Alırsın değil mi abi? Bir dakika o zaman sana şimdi şöyle challenge'ına challenge kardeş.
Hop. Lan şurayı bir kurtarmam lazım benim. Takliye gelecek burası.
Hop.
Abi ben onu alacağım.
Abi yok.
Şimdi abi sana güzel bir taktik belirlemem lazım.
Evet abi, sen o taktiği bir belirle de. Şimdi benim hop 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 hop, sakın abi sakın.
Sakın var mı kardeş? Takliye geleceksin, farkında değilsin.
Hop, nasıl bir FPS, dur.
Ya.
Of, son anda abi, süper. Oo.
Abi ben orayı alırım. Oo lan son anda be.
Abi. Bu savaş bitmez.
Abi savaş bitecek yani. Benim yenilgimle bitecek galiba. Hop lan ne iş ya. Abi ben orayı adam gibi tutturamadım ya. Çok kötü oldu be. Abi orayı alırım.
Of. Çok pis FPS düşüklükleri oluyor. Onunla uğraşıyorum.
Hop. Abi ben şurayı bir alayım. O ne iş?
Abi.
Abi ne iş?
Ne iş biliyor musun? Takviye gelecek. Oo!
İşte bu kardeşim.
Abi olmaz. Kabul etmiyorum.
İşte bu kardeşim. Yardır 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 abi yardır. Hadi bakalım. Takviye geleceksin. Abi canımın pahasına savaşıyorum burada. Sıkıntı yok.
Savaş abi, savaş da.
Hop lan kendi şeyimi attım ya, dur.
Abi. Bu savaş çekişmeli gider bak diyeyim. Hop. Abi ne
Alırım abi, alırım bir daha.
alırsın da bir dal, biz de alırız abi, ayıpsın. Al bunu.
Oğlum ne iş ya? Lan takliye geldim.
Şimdi kardeşim bak şimdi bak olaya bak sen benim. Bak nasıl bir savunma yapacağım sana şimdi. İyi seyret.
Yap abi yap. Yap ama taklaya gelme bak. Abi sen ne ayak benim paralarımı alıyorsun değil mi?
<laughs>
Ben onu görüyorum bak. Oo.
Abi alırım orayı.
Oo. Sakat iş yapıyorsun abi.
Ya benim şurada balonlarım bitmiş kardeşim. Ben de diyorum. Abi ben seni şurayı bir uçuracağım. Of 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 o hiç iyi olmadı işte. Lan oğlum tam yerine koyuyorum. Lan lan bir de utanmadan oraya ev kuracaksın öyle mi? Abi ben çok kötü. Lan ben bu adamla oynayamıyorum ya. Abi ne iş?
<laughs> Abi. Abi seni çok pis bombardımana tuttum be. Yürü be Sarp be. İlk gol hop lan.
<laughs> Abi taklaya geleceksin.
Abi çok pis gaza geliyordum ya.
Taklaya geleceksin.
Yapma.
Patlat abi. Ulan son anda be savunmaya bak kardeşim. Abi ne iş? Of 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 of. Abi.
Taklaya geldi.
Ulan taklaya geldim be.
Taklaya gel.
Lan ben bir daha bu herifle oynamam abi.
Taklaya gel. Abi çok güzel, çok mutlu oldum. Bir önceki bölümde birileri yazmış abi. Abi yenilsen de yanındayız falan. Teşekkür ettim. Onların gazına geldim, aldım.
Vay.
Kısa bir mücadele oldu. Fazla zor olmadı. <laughs> Abi sen bunun intikamını alırsın herhalde.
Vay kardeşim ya.
Biz devam edeceğiz. Çok da seviliyor abi. Sende de seviliyor. Bende de çok seviliyor.
Aynen.
Kısa bir mücadele olsun. Yani zaten Cannon Brawl tadımlık abi. Bir oyun bir oyun oynarız.
Aynen.
Tekrardan ben herkese izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka Cannon Brawl videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.